Bakele benim babaannemdi. Ama bütün köyün, annemgilin ve dedemin dediği gibi Bakele derdim ben de ona. Dedeme ise dede. Dedem, babamın anneme davrandığından daha iyi davranırdı Bakele'ye. “Sen yorulma, ineği ben sağarım.” Gider sağardı. “Su vereyim mi Bakele?” Verirdi. Bazı geceler çok soğuk olurdu yayla. “Dur Bakele…” derdi elindeki odunları alıp. “Sobayı ben yakarım.” Yakardı. Şehre indiği her sefer kalın kalın kitaplar getirip “Bakele…” derdi, “Al oku sen, işlere ben bakarım.” Bakele dedeme kocaman güler, “Sağ ol İbrahim.” deyip gömülürdü getirdiklerinin arasına. Okurken suyun altına girmiş de nefesini tutuyormuş gibi gelirdi bana. Sıkılırdım önce, sonra korkardım. Sonra gidip dedemin eteğini çekiştirir, “Bakele'ye bir şey mi oldu dede?” diye sorardım. “Şşt!” derdi dedem. “Okuyor oğlum, ne olacak? Hadi gel, biz de gazetenin resimlerine bakalım seninle.” Alırdı beni kucağına, işaret parmağıyla göstere göstere okur, anlatırdı. “Sen niye okumuyorsun dede?” “İşte ben de gazete bakıyorum ya.” Yanlarına gittiğim her yaz bir şeyler öğrenirdim. Kitap okunur, gazete bakılırdı mesela. Sağılan ineğin arkasında durulmazdı. Uyuyan köpeğin yakınından geçilmez, eriğe tırmanılmaz, örümcek, kelebek öldürülmezdi. Öğrenirdim. Bakele macirdi. “Macir ne demek dede?” “Göçmen demek oğlum.” “Göçmen ne demek?” Başka memleketten gelmiş insan demekti. Okul gibiydi benim için köy, duvarsız, çatısız. Kışın şehirde okurdum, yazın köyde. Yazdan yaza gelip gidiyor, her yaz biraz daha büyüyor, okur yazar falan oluyor. Dedemin getirdiği gazetelere kendim bakmayı, Bakele'nin elinden bıraktığı kitapları kendim okumayı öğreniyordum. Macirin macir değil, muhacir olduğunu mesela orta ikide. Ve Bakele'nin gözünün içine bakan dedeme saygı duymayı, onu giderek Bakele'den daha fazla sevmeyi öğreniyordum. Ama dedemi daha çok sevdiğim için değil, dedem Bakele'yi babamın annemi sevdiğinden daha çok sevdiği için. Babam annemden su isterdi. “Semiha, su getir.” Dedem Bakele istemeden getirirdi suyunu, soğutur da getirirdi hem. “Semiha, çay koy.” derdi babam. Dedem çayı demler, getirip Bakele'ye ikram eder, “Beğendin mi?” diye sorardı. Babam anneme sık sık kızardı. Temizlik yaparken ayağını kaldırıver dediğini duysa, “Üf, bir rahat vermedin.” diye terslenirdi. “Bağırttıracaksın beni şimdi çocuğun yanında.” Annem korkardı babamdan. Dedem Bakele evde yokken temizlerdi evi. En çok da onun oturup kitap okuduğu köşeyi temizlerdi. “Mis gibi yaptım Bakele, otur, rahat rahat oku.” Bakele dedemden hiç korkmazdı.
Bakar öğrenirdim ben. Güzel şeyler öğrenirdim. Lise sondaydım. Bir kış vakti döndüm ki babam evde, gözleri kızarmış, annem bir köşede hem ağlıyor hem toparlanıyor. Köye gidiyoruz, hazırlan dediler. Bakele ölmüş. Yol boyu Bakele'yi düşünmeye çalıştım ama hep dedem geliyordu gözümün önüne. Kime su getirecekti? Kim yorulmasın diye ineği sağacak, rahat okusun diye köşeyi süpürüp silecek? Kim için çay demleyecekti? Ne edecekti? Biz vardığımızda gömmüşlerdi Bakele'yi. Günahmış, ölü bekletilmezmiş. Dedem önümüze düştü, annem ağlar, babam ağlar. Köyün küçük kabristanına gittik. Başucuna bir tahta dikmişler. Toprak hamile gibi kabarmış. Bakele içinde yatıyor. Ama ben yine ona veremedim aklımı. Gözüm de dedemdeydi, gönlüm de. Ne zaman başucu tahtasında Vesile Kara, ruhuna Fatiha yazısını gördüm, anca o zaman Bakele'ye gitti aklım. Vesile, acaba diye düşünüyordum dua edermiş gibi yaparken. Bakele babaannemin gayrimüslim adıydı da dedem tutup vatan hasreti çekmesin diye. Ama yok, Bakele yedi göbekten Müslümandı. 3 gün kaldık köyde. Gelenden gidenden anneme de yaklaşamadım, babama da. Ağlayıp duruyorlardı. Dedem donmuş gibiydi bir tek. Gözü hep Bakele'nin kitap okuduğu köşede. Onu ne kadar özlediğini bilmesen gülüyor dersin. Yüzünde de yumuşacık bir ifade. Annemgil komşulara veda etmeye gidince cesaretimi toplayıp yanaştım dedemin eteğine. Dede dedim, Bakele ne demek? Anlattı. Canım demekmiş ve aşkım ve bir tanem ve her şeyim. Ömrümün varı, gözümün nuru, kalbim, ışığım, daha yüz binlerce güzel söz, güzel ses demekmiş. İlk canım demek istediğinde ar etmiş dedem. Hanım dese malım demiş gibi olur diye korkmuş. Vesile dese çok resmi, soğuk. Ama dedemden tarafa bakmasını istiyormuş. Onu görmesini, onun içini, yüreğini, sevdasını fark etmesini istiyormuş. Anlatacak, dökülecek, gerekirse ağlayacakmış. Baksana dese olmaz, bak hele demiş devamını getirebilecekmiş gibi. Bak hele dönüp bakmış. Dedem bütün söyleyeceklerini unutmuş, öylece kalmış. Beklemiş, beklemiş bak hele, gülümsemiş. Dedemin elini tutmuş, bakmış ki dedem yutkunup duruyor. Anladım İbrahim demiş, anladım. Sen bana bak hele de bundan sonra ben anlarım senin ne demek istediğini. Aşk, aşık olduğunla yek vücut olmakmış. Öyle dedi dedem.